Abi kalacağım yerin güzelliğine bakar mısınız ya? Bahçesi çok güzel. İnanılmaz. Şu ana kadar gördüğüm kadınların yaşlı, genç dahil hepsi güzel. Hmm. Do you wanna say hello my channel?
Hi.
What makes you happy?
Uh, my job, my colleagues, sports, good food.
Sports. Mm. Good food, good food is the best thing. Günaydın dostlar. Yepyeni bir serüvenden selamlar. Letonya'dan sizlere sevgiler. Şu anda Letonya'ya vardık. Hiç uyumadım. Enerjim süper. Niye böyle ben de bilmiyorum. Bendeki bu enerjiyi ne yapacağız bilmiyorum. Eğer yirmi yaşında olsaydım var ya şu an Cumhurbaşkanlığına adaydım. O kadar büyük enerjim var şu anda. Taksi alacağım. Taksiyle Couchsurfing'de kalacağım. İnsanın evine gideceğim. Biraz uyuyacağım açıkçası. Güne taze böyle enerjik başlamak istiyorum. Ne kadar şu anda enerjik de olsam güç toplamam şart. Ondan sonra Letonya'yı beraber keşfedeceğiz. Uçaktayken gördüğüm kadarıyla yemyeşil bir ülke. Zaten denize kıyısı olan, Baltık denize kıyısı olan bir ülke. Çok güzel duruyor. Heyecanlıyım. Burada bir buçuk gün falan geçireceğiz. Başlayalım. Arkadaşlar hava çok güzel, güneşli bir hava var. Şimdi taksi çağıracağım. Size şöyle bir dipnot vermek istiyorum. Şu ana kadar gördüğüm kadınların yaşlı, genç dahil hepsi hepsi güzel. Yani ırk, ırk güzel baba. Böyle yukarı doğru çıktı mı haritada <laughs> her şey güzelleşiyor. Yeşillik artıyor, mavilik artıyor, sarışınlık artıyor, güzellik artıyor. Neyse taksi çağırayım ben, boş yapmayayım. Arkadaşlar harika bir eve geldim. Benim kalacağım Bayba denilen kişinin evi burası. Şimdi bana orada anahtar bıraktı. Kendisi işte olmasına rağmen bana evi bıraktı. Hah. Aa, çok iyi. Açıkmış zaten. Şimdi o buraya bir yere anahtar saldı bize. Ama nereye koydu işte. Onu bulmam lazım. Sonra içeri gireceğiz. Yaşayacağız burada. <laughs> Uyuyacağım biraz. Sonra şehri gezmeye gideriz. Abi kalacağım yerin güzelliğine bakar mısınız ya? Bahçesi çok güzel. İnanılmaz. Günaydın dostlar. Uyandım, kendime geldim. Kaldığım evi göstereyim size kısaca. Burası benim yatağım. Bana burayı ayırmış sağ olsun. Rahattı baya. Şöyle düzeltelim. Uyudum iki üç saat. Böyle değişik bir ev. Baya değişik bir ev. Baya kitap da var. Şöyle balkonu şeyi var. E, camı var. Bahçeye bakıyor. Ev çok güzel. Sonra e, mutfağı gösterelim sizlere. Çok garip bir ev ya. <laughs> Her yerden her şey geçiyor. Burası banyo. Şöyle açayım ışığı da.
Banyomuz böyle. Onun odası orasıymış galiba. Yanlışlıkla açtım çünkü. Burası oturma odası. Çok kitap var abi. Kadın çok kitap okumuş. İnanılmaz yani. Burası da mutfak. Farklı bir ev ya. Bayağı bir farklı ev yani. Burası da çıkışı işte. Bahçeye doğru çıkacağız şimdi. O bana anahtarı buraya bırakmıştı. Ben de ona bırakacağım şimdi. O da çünkü bir, bir saat içinde falan gelecekmiş. Ben dedim şimdi şehir merkezine gideyim, istiyorsan sen de gelirsin dedim. Maybe dedi, belki dedi. Abi bakar mısın güzelliğe ya. Evden çıkıyorsun. Evden çıkar çıkmaz karşılaştığım manzara bu. Mükemmel ya. Yaşlanmazsın burada. Kadın yaşlanmamış zaten. altmış beş yaşında ama belli yani, enerjik halen çalışıyor falan böyle. Şimdi yavaştan gidelim dostlar. Ben bakayım nasıl gideceğimi. Çünkü ya taksi kullanacağım yine şehir merkezine ya da tren istasyonuna gideceğim. Çevre böyle. Çevredeki evler de aynı. Öyle yazlık site gibi. Çok güzel. Şimdi dostlar taksi kiraladım. Ee, Bolt var burada da, bizim Malta'daki Bolt gibi. Şehir merkezine gideceğim. Zaten bir günüm var, o yüzden hani şimdi otobüslerle falan uğraşmaya hiç gerek yok. Bir de bilmiyorum hani ne alacağız ne edeceğiz falan, hiç araştırmadım da. Taksi de ucuz. Buradan biniyorsun üç nokta yedi euroya gidiyorsun. Zaten bilet alsan gene iki üç euro vereceksin onu da. Zaten bir gün. Onda da taksiye veririz parayı. Para harcamaktan korkmayın. Çünkü geleceğe halen yatırım yapıyoruz. Gittiğimiz ülkeler, yaşadığımız hayat, geçirdiğimiz zaman bizlere hep bir tecrübe ve hayat dersi. O yüzden para harcamaktan korkmayın. Bunlar hep kendimize yatırım. Ha tabii daha ucuza getirebiliriz. Mesela Couchsurfing kullanıyorum işte. Konaklamaya kırk euro vereceğime bugün bedavaya getirdim. O kırk euro ile şehri gezeceğim. üç nokta yedi taksiye verdim. on iki buçuk havaalanından buraya verdim. on beş euro. Kaldı cebimize yirmi beş euro. on euroya da yemek yesek iki kere bitti. Abi çok güzel çevre. Evet dostlar, şimdi indik, şehrin merkezine doğru geldik. Burada Kara Kafalılar diye bir yer var. Kara Kafalılar binası diye geçiyor. Orayı göstereceğim size. Neden Kara Kafalılar dediğini de açıklayacağım. <laughs> Komik gelecek size bence. Çünkü ben okuyunca dedim ki ulan çok garip, gerçekten çok kolay isim bulmuşlar olaya. Gidelim orayı ziyaret edelim bakalım. Burası arkadaşlar. Aynen. Hemen arkamda görmüş olduğunuz bina Kara Kafalılar diye geçiyor. Kara Kafalılar Evi diye geçiyor. Şimdi buraya Kara Kafalılar demesinin sebebi şuymuş dostlar. Burada tüccarlar varmış önceden ve hepsinin saçı siyahmış. <laughs> Ondan dolayı adamlar böyle direkt Letonyalılar Kara Kafalılar koymuş. Biliyorsunuz Letonya insanı sapsarı. Yani çevreyi şöyle göstereceğimde bakarsanız genelde esmer göremezsiniz kolay kolay. Ya yerli değildir ya da buraya sonradan gelmiştir de, ya da benim gibi turisttir açıkçası. Bu binanın da böyle bir tarihi var.
Genelde zaten altında hediyelik eşyalar vesaire var. Ama güzel bir bina. bin üç yüz otuz dörtte yapılmış, bin dokuz yüz doksan dokuzda da yenilenmesi yapılmış. Anladığım kadarıyla, çünkü İngilizce yazmıyor. Renovation, yani tekrar yenileme gibisinden düşünebiliriz. Burada Letonya yemeğini de yeriz arkadaşlar. Lido diye bir yemekleri varmış. Az önce kızlara sordum. Dedim buranın hani geleneksel yemeği ne dedim. Lido dedi. Dedi et ve salatadan oluşuyor falan, böyle karışık bir şeyler dedi. Bakalım nasıl bir şey görmüş oluruz. Hem fiyatlara da bakmış oluruz. Şurada bir tane coffee shop var. Bir tane kahve götürebiliriz açıkçası kendime gelmek amacıyla. Görüyor musun? Tarih, tarih. Babam gibi. Tarih, tarih. Harbiden güzel bir bina. Bunun açıklamasını da yapalım birazdan. Ama öncesinde bir tane kahve götürelim. Şimdi turistsiniz dostlar. Direkt pat diye içeri girmeyin. Bir menüleri kontrol edin. Bir bakın. Ama uygun duruyor bak. Pizzası işte karışık tabağı var. Patates püresiyle eti altı doksan dokuz. Şurada ama tam kahve shop var yani. Kahveyi oradan alın. Kahveyi kahvecide içeceksin arkadaş. Kahveciye geldim. Burada da yemekler var. Burgerlar var mesela sekiz euroymuş. Kafe espresso iki yirmi büyük küçükleri. Kahveler pahalıymış biraz ya. Americano içeceğim arkadaşlar. Süt yokmuş burada. Şimdi burası çok merkez olduğundan dolayı biraz bence pahalı. Yani bir yer biraz daha içerilere gidersek daha uygun olacağını tahmin ediyorum açıkçası. Tam şu anda göbekteyiz. Şirin tatlı bir ülke ya. Sevdim ben burayı. Abi şimdi diğer iki ülkeden sonra, işte Milano'dan, Barcelona'dan sonra burası çok garip geldi. İnsan yok çünkü çok boş. Belki de sahilde insanlar, tam bilmiyorum. Ama o kadar sahile gitmelik hava yok. Millet buna sıcak diyor, öyle söyleyeyim size. Tanıştığım insanlar öyle söylediler. Garibime gitti açıkçası. Kahveden yudumlayalım bakalım. Güzelmiş, güzel yapmışlar. iki yirmi, iki yirmi. Malta'da Americano'yu bir yetmişe bir seksene içiyorsun. Beni fark ettiyseniz ilk kez bir binanın içine girerken gördünüz. Çünkü gerçekten hoşuma gitti ve yukarıya çıkacağım. Yukarıda fotoğraf çekilmek istiyorum açıkçası. Abi çok güzel. Kilisenin içi harikaymış. Giriş dokuz euroydu arkadaşlar. Normal e, öğrenci değil. Öğrenci yedi euro, bilginiz olsun. Şimdi asansörde bir abimiz var. Onunla beraber yukarı doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Tepeye doğru çıkıyoruz bakalım. Kilisemizin adını da vereyim ben size. Saint Peter's Church diye geçiyor Riga'da. Bilginiz olsun.
Şehrin içinin boş olmasının sebebi insanlar çalışıyor olması. İnsanların çoğu burada beşte işten çıkıyor büyük ihtimalle. Şimdi benim karnım acıktı biraz. Sabahtan beri bir şey yemedim. Bak şöyle bir e, fiyat listesi var mesela. Provinyas Latvian Cuisine diyor, tamam mı? Çorba sekiz buçuk, patates on iki seksen, et var on bir yetmiş, böyle ezilmiş patatesle beraber. Yani şehrin içine geldikçe fiyatlar artıyor ne yazık ki dostlar. O yüzden merkezden uzak yerlerde yemek gere- gerekiyor. Milan'da da bunu gördük. Barcelona'da bu bu kadar değildi açıkçası. Barcelona'da her çeşidi bulabiliyorsun yani, çok çeşit var. Aa bak burada da Costa Cafe var. Zaten bu İngiliz markası olması lazım. Malta'da çok var Costa Cafe de, burada da gördüm. Şimdi dostlar ben Lido diye bir yer var. Oraya gideceğim. Orada yemekler ünlüymüş. Orada bakalım. Lido'ya geldik arkadaşlar. Size yemekleri göstereyim. Böyle et, tavuk, ızgara şeklinde. Şu patatesler güzelmiş. Böyle patatesler. Fiyatlar iki üç euro bandında değişiyor arkadaşlar. Buradan seçerek alabiliyorsunuz. Güzelmiş ya sistem. Yani bu şekilde olması benim hoşuma gitti. Ben burada yerim. Evet arkadaşlar, geleneksel yemek yeme <laughs> merasimimize tekrar hoş geldiniz. Bugün Letonya'da yemek deneyeceğiz. Letonya'nın ünlü restoranlarından Lido'ya geldik. Burada az önce göstermiş olduğum gibi seçebiliyorsunuz tek tek. Ben et seçtim, tavuk seçtim. Üzerine biraz e, kremalı mantarlı sos seçtim. Bir de patates istedim. Şimdi bunu yiyeceğiz bakalım ne kadar lezzetli. Hmm. Bu arada fiyat soda ile beraber on iki euroya yakın tuttu. Fiyat iyiydi aslında. Çünkü et yiyorsun, patates yiyorsun. Sos bu arada çok güzel. Etinden tadalım. Ya etin üstüne niye üzüm koyarsınız arkadaş ya? Hmm. Hemen tavuğa da bakalım. Tavuk da güzel. Bunlar yapmış. Demek ki Letonya'da güzel doyabiliriz arkadaşlar. Bir tek şu üzümler beni bozar. Hayır, üzümle etin ne ilgisi var yani? Ben onu anlamadım. Kim öğretmiş bunu? Dostlar böyle şimdi yemeğe başlayalım. Görüşürüz. Arkadaşlar yemeği sildim süpürdüm gördüğünüz üzere. Benim zaten böyle bir ay falan spor salonundan çıkmamam lazım olacak büyük ihtimalle. Çok beğendim. on üzerinden dokuz verdim. on iki euroydu sodayla beraber. Bir tek içerideki böyle hizmet biraz zayıf. Ama o da olur normal. Bunlar soğuk insanlar. Ama gerisi çok iyi. Kahvemizi içtik. Karnımız doydu. Dünyada başka daha ne isteyebiliriz ki? İhtiyacımız olan her şey aslında bu. Doymak, hafif şeylerle mutlu olmak, müzik dinlemek, uyumak, sevmek, arkadaş edinmek. Bunlar yeterince bence hayatımızda olması gereken şeyler. Para konusuna gelecek olursak bence doyacak kadar yesek yeterli. Açgözlülüğe gerek yok. Uyuyacak yerimiz olsun, yiyecek yemeğimiz olsun, içecek kahvemiz olsun. Ona yetecek kadar paramız olsa yeter bence bu hayatta.
Do you wanna say hello my channel?
Hello.
Hi.
How are you? Good?
Good, good, good.
What's your name?
Elsa, Sunny.
Sunny.
Nice to meet you. My name is Cesar. I'm coming from Milano, but normally I'm living in Malta.
Nice to meet you.
Oh.
If you come Malta, find me.
Okay.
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 Okay, nice to meet you.
Bye.
Bye. Yeşilliğe doğru gidiyoruz. Size bir şey söyleyeyim mi? Bak şehrin içi böyle eyvallah ama önemli olan burada şehrin dışına gidebilmekti aslında. Bir gün daha kalsaydım şey yapardım. Komple şeyleri dolaşırdım. Uzak yerleri, yeşil yerleri. Çünkü esas güzellikler bence orada. Kesinlikle orada. Ama buna da şükür yani. Sıkıntı yok. Hello. Are you Latvian? Do you wanna say hello my channel?
Uh, to what channel?
Uh, YouTube channel. I have YouTube.
Yes, hey.
What's your name?
<laughs> Lita.
Lita. Nice to meet you, Cesar.
Yes. Nice to meet you.
How old are you, Lita?
I'm twenty-five, just turned twenty-five.
twenty-five. Oh, cool. We have a question today.
Mm-hmm.
What makes you happy?
Oh, the first thing that comes in my mind, probably my family, my friends, uh, my job, my colleagues, sports, good food.
Your family. Sports. Mm, good food. Good food is the best thing.
<laughs>
Yeah. Chocolate?
I love chocolate.
Yeah, me too. Same.
Dark chocolate.
Dark chocolate? I like milk chocolate.
Not for me.
Ice cream? Great.
Sorbet.
So where are you going now? Going home?
Home.
Do you wanna do something?
<laughs> I have a, have had a long day.
Long day, so you need to go home then. Okay.
Yes, I live here in the old town. It's so weird that you are <laughs> filming me.
Ah, really? Yeah, I'm talking. Okay, we can talk like that. It's better idea.
Where are you gonna post this?
On YouTube. I have YouTube channel.
On YouTube. Okay.
If you want, you can add me and you can see my channel.
Okay.
Tomorrow I'm leaving from here. It's my like first day and last day. I'm traveling around Europe nowadays and recording this kind of vlog.
Okay. Okay.
Okay. Nice to meet you.
Okay. <laughs> Nice to meet you too. What is your name, sorry?
Cesar.
Caesar.
I'm living in Malta. If you come Malta, find me.
In Malta.
Yeah.
Well, I think Malta is so big that uh, <laughs> it's so big.
Not big. It's island. It's a small island. Like maybe we can say thirty-two kilometers complete.
Mm.
So small, and the people are less, more than here actually. Do you want a friend from Instagram?
Yeah, we can.
Yeah.
Sure.
Lita ile evine kadar yürüdük, muhabbet ettik, sohbet ettik. Çok tatlı kızdı. Ya dedim bak bugün son günüm gidiyorum gel dedim benimle zaman geç. Dedi çok yorgunum dedi. Ama dedi bir dahakine söz dedi gel mutlaka buraya dedi. Dedim bak bir daha gelirim gezdirirsin seve seve dedi. Serinleşti hava. İnşallah yağmur yağmaz. Benim sevdiğim yerlere doğru geldik.
I think with my family, uh, doing many work, watching T V, walking for a walk.
Watching T V. Haha. Okay, what's your name?
Marina.
Nice to meet you, Marina. Şimdi yanımda Baiba var. Şimdi tanıştık kendisiyle. Sağ olsun beni sabah evine almıştı. So I'm really pleased to accept me, your house, and you helped me in the morning especially.
Mm-hmm.
Thank you so much. So how are you? How is going in your life?
Wonderful. No job, second year, lock lockdown.
No job?
I work in branch of tourism.
Uh-huh.
It's absolute standstill.
Yeah.
So I have a lot of time to enjoy life.
It's perfect then.
<laughs> Yes, that is my approach.
Yeah. So how old are you, Baiba?
Me?
Uh-huh.
How old is your mom?
I think you're like fifty.
Thank you very much. I'm much more.
How?
<laughs> I'm in my seventies, sixty-five.
sixty-five.
Yes, I am.
Wow. But you look so young.
Uh, yeah, of course, because I'm Latvian.
Why?
Uh, my pension is so low that I have to work till the end of my life.
Uh-huh. Okay.
And the job in tourism may always keep you young.
Yeah, and talking people too much and enjoying.
Of course, too much, yes.
Yeah. Energy, energy, energy.
<laughs> So it is.
Yeah, thank you. Let's go.
Okay, let's go.
Okay, let's go somewhere.
Riga is real medieval city. It used to be medieval, now it's modern.
Medieval.
And if you look straight to that building, you can show that. It used to be the building of the Great Guild, and Great Guild organized merchants.
Great. Mm-hmm.
And if you know history of Baltic states, and especially Latvia, you know that we were about seven hundred years under German rule. And Great Guild organized all merchants. And of course, in the beginning of the twentieth century, no business was going through the Great Guild.
Mm-hmm.
There was, let's say, gentleman's club.
Gentleman club.
And this nice building was constructed for one rich Latvian.
Uh-huh.
You can see he was pretty rich. He wanted to join the club, but he was not accepted because he was not German, but Latvian.
Uh-huh.
And he was very angry, and he placed cats looking to absolutely different direction, hundred eighty degrees.
Ah. Yeah. Yeah, exactly.
You can imagine wonderful view for gentlemen.
And they don't <clears throat> care like.
Of course, there was even court process several years, and now cats are standing with a polite side to the street.
Abi şöyle canlı müziğin olduğu bir yere geldik. Burada bir şeyler içeceğiz. Ona bir şeyler ısmarlarım. Çok tatlı bir insan. Sevimli bir insan. Şarjım da bitiyor. Son video olur bu. Haberiniz olsun. Görüşürüz diğer videolarda. Letonya'dan ikinci günden selamlar dostlar. Şu anda çantamı toparladım. Şehir merkezine doğru tekrar gideceğim bu evden. Oradan da havaalanına geçeceğiz. Artık Letonya defterini kapatacağız açıkçası. Burası zaten benim geçiş güzergahımdı. Fakat çok güzel bir ülke oldu benim adıma. Bu evden çıkacağız birazdan. So guys, this is our last seeing each other because I'm leaving.
Mm-hmm.
Maybe in Malta you can come.
Maybe.
Yeah, do you think?
Maybe in Brazil.
Maybe. Why not?
Maybe.
Yes.
Maybe in the United States. I revealed all of all your plans.
Yeah, you know everything, so you can follow.
Sorry for that. <laughs> Mm-hmm.
Yeah. <laughs> Thank you so much for everything and nice to meet you.
You're welcome. We had a lot of fun, especially on the first day, your arrival.
Yeah, actually. First day.
I think it is very special.
It was.
Enjoy Riga and have a nice time.
Thank you. Dostlar şimdi şehrin içine tekrar geldim. Yani taksiye dört euro verdim. Taksiyle geçiyor burada hayat. Çünkü harbiden hani otobüse de iki euro veriyorsun. Taksiye dört euro veriyorsun. iki euro için de taksi çok rahat. beş dakikada varıyor buraya. Buradan bir kahvaltı yapıp sonra havaalanına geçeceğim. Şu an saat kaç biliyorsunuz mu burada? Saat onu kırk bir geçiyor ve her yer kapalı. <laughs> Tüm mağazalar neredeyse kapalı. Hepsi on birde açıyor. Ne kadar güzel hayat değil mi ya? on birde başlıyor dükkana. Bizde herkes yedide açar, altıda açar. İşte bu zenginlik kardeşim. <laughs> Bunlar zengin olmuş. Yalnız aldıkları maaşa göre fiyatlar pahalı. Biraz dün konuşmasını yaptık şeyde, ev sahibimle. Bunlar az para kazanıyor ama fiyatlar hep böyle Avrupa standartlarında olmuş. Ama yaşanabilir ülke arkadaşlar. Gerçekten doğası itibariyle, insanları itibariyle mutlaka gelip görülmesi gereken bir yerlerden biri. Kısa süreli olsa yeter zaten. Şehir merkezi çok küçük. Yetiyor yani. Bura neymiş? Alışveriş merkezi. Bir muz falan alayım. Hiç meyve falan yemiyorum artık ya. Arkadaşlar dedim ki piknik yapalım. Bari deniz kenarımız var. Şöyle bir portakal suyu aldım. Bir tane böyle sandviç. Bunların ikisi zaten iki buçuk euroydu. Şey vardı, kampanya gibi bir şey vardı. Bir de yanına muz çaktım. Hep dışarıda yiyoruz. Hani mideyi de rahatsız ediyoruz artık. Biraz daha rahatlatmak için böyle bir şey yaptım. Hem ucuz oldu hem biraz daha sağlıklı oldu. Portakal suyu içelim, muzu yiyelim. Hep ağır yiyorduk ya. Pizza, pizza, pizza. Hava çok güzel. Bu manzara da çok güzel. Burada iki üç saat takılırım. Sonra da yavaştan havaalanına. Dostlar bir farklılık yaptım. Bu sefer otobüse bindim. Ee, çünkü zamanım vardı. Niye dedim taksiye bineyim yedi sekiz euro. iki euroya iş hallettik ve otuz dakikada varıyor. Çok basit. Öyle şimdi yolumuz az kaldı. Havaalanına gideceğim. Dinleneceğim orada. Letonya defterini kapatıyoruz. Arkadaşlar Letonya durağını tamamladık. Şimdi Duty Free'ye geldim. Yeni gideceğim yer. Onunla ilgili sürprizim var. Finlandiya ve kalacağım yer çok önemli benim için. Neden bunu söylüyorum? Diğer videoda göreceksiniz. Şimdi Duty Free'den ben bir tane vodka alacağım. Hatta o vodka içerken de sizlere video çekeceğim. Bilginiz olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka ülkelerde, başka serüvenlerde görüşmek dileğiyle dostlar. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşça